Selamünaleyküm arkadaşlar. Doğal diş fırçası olarak kullanılan misvak, özü ve yapısı itibarıyla sağlığa giden yoldur. Neden mi? Çünkü sindirim ağızda başlar. Bir şeyin başlangıcı ise sonuca işaret eder. Ağız ve diş sağlığı günümüzün en önemli problemlerinden biridir. Peki misvak bu işin neresinde? Gelin hep birlikte kimyasal yapısına, tıbbi ve fıtri faydalarına bakalım. Misvakın kimyasal yapısı. Yapılan araştırmalar misvakın içerisinde silikatlar, diş beyazlatma, tanen, kükürt dioksit, kalsiyum, vitamin C, sodyum bikarbonat, fosfor, magnezyum, potasyum, sülfür, saponin, az miktarda da olsa florür içerdiğini ortaya koymuştur. Misvak dişlerden ziyade diş etleri için önemlidir. Çünkü her bir dişin dibinde farklı organlarla bağlantılı ikişer akupunktur noktası bulunur. Akupunktur noktaları vasıtasıyla diş etlerine 28 sinirle bağlanan beynin, beş duyu organı ve sinüslerin, kasların ve iç organların işlevini denetler. Misvakın faydaları. Misvak, ağız içindeki yalnızca zararlı bakterileri öldürerek ağız içi florasının dengede olmasını sağlar. Diş etini güçlendirir, diş minesini korur, diş temizliğine yardımcı olur. Baş ağrısına iyi gelir. Hazmı kolaylaştırır, mideyi rahatlatır. Diş taşı oluşumunu engeller. pH derecesi ağız pH'ına uygundur. Antiseptiktir. Ağız kokusunu engeller. 4 sünni mezheple Caferiye ve Zeydiye'ye göre dişleri misvakla temizlemek sünnettir. Birçok sahabinin rivayet ettiği, eğer ümmetime güçlük vermeyeceğini bilseydim, her namaz için abdest almalarını ve her abdestte misvak kullanmalarını emrederdim. Hazreti Peygamber'in misvak hakkında o kadar emir aldım ki bu konuda Kur'an'da bir ayet ineceğini zannettim sözü yanında 10 şeyin fıtrattan olduğunu belirttiği hadiste genellikle temizliğe dair olan bu hususlar arasında misvak kullanmayı da zikretmesi, haya duygusu, güzel koku sürünme, evlilik ve misvak kullanmanın geçmiş peygamberlerin sünnetinden kabul edildiğini dile getirmesi, Hazreti Ayşe radıyallahu anhuma Resulullah'ın eve geldiğinde ilk yaptığı işin ne olduğu sorulduğunda dişlerini misvakla temizlediğini söylemesi, yine Hazreti Ayşe radıyallahu anhüm'dan misvak ağzı temizleyen ve Allah'ın rızasına ulaştırandır ve ağızlarınız Kur'an yoludur, onları misvakla temizleyin hadisleri misvakın önemini vurgulamaktadır.
Ulema, Hazreti Peygamber'in sürekli uygulaması ve ısrarlı tavsiyeleri sebebiyle misvağın vacip değilse de müekket bir sünnet sayıldığı hususunda ittifak etmiştir. Dinimizin her türlü temizliğe ne kadar önem verdiği ortada değil mi? Nitekim ayette Allah temizlenenleri sever buyurmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem temizliğin imanın yarısı olduğunu belirtmiştir. Misvak olmadığında da parmağın misvak yerine geçtiği hadisi şerifte zikredilir. Maksat ağız temizliğidir. Niyetlerimizle adetlerimizi ibadete çevirmek yine bize düşmektedir. Misvakın Dünya Sağlık Örgütü tarafından da kullanımı tavsiye edilmektedir. Misvak nasıl hazırlanır? Kuru olan misvaklar için çubuğun bir ucundan dış kabuk 1-2 santim uzunlukta soyulur. Bu kısım birkaç saat suda bırakılarak yumuşatılır. Dişler yardımıyla da hafif hafif ezilerek kullanılır hale getirilir. Yaş olanlar için sadece uç kısmından 1-2 santim üst kabuğun alınması yeterlidir. Misvak nasıl kullanılır? Baş parmak ve serçe parmak çubuk altında, diğer parmakların ise çubuğun üzerinde olması önerilmektedir. Aynı fırçalama tekniği ile dairesel hareketler yaparak bastırmadan kullanılır. Misvakla ilgili detaylar açıklamada. Sizler de merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda sorabilir, paylaşmak istediklerinizi yazabilirsiniz. Selametle.